Manşet Haber'e hoş geldiniz. Yerli ve milli silahlarla dünyanın gündeminden düşmeyen Türkiye, rakiplerinin bile övgüsünü alıyor. Rus zırhlı araç şirketi Remdizel'in baş tasarımcısı Igor Zaharoviç, Türk zırhlı araç şirketlerini öve öve bitiremedi. Zaharoviç, hangi ülkeye aracımızı sokmak istesek, orada herkesle dostluk kurmayı başarmış, tanıtım amaçlı ve diğer amaçlar için herkese kendi araçlarını sunmuş Türk işletmeleri oluyor ifadelerini kullandı. Zaharoviç, Türk zırhlı araç şirketlerinin en büyük rakiplerden biri olduğunu söyledi. Türklerin herkesle dostluk kurmayı başardığını ifade eden Zaharoviç, Ruslar hangi ülkeye araç sokmaya çalıştıysa, orada herkesle dostluk kurmayı başarmış bir Türkiye ile karşılaştıklarını ifade etti. Zaharoviç, Türk zırhlı araçlarının başarısındaki sırrına ilişkin, Türkiye'deki mevzuatın yerli işletmelere aracı resmi kurumun onayını almadan kendi araçlarını pazarlama aşamasında, yurt dışına sunma imkanı tanıması olduğu yorumunda da bulundu. Türkiye'nin çeşitli araç ve teknoloji ihracatı, savunma sanayi alanında yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerinin sayısının artmasıyla, iki bin on altı iki bin yirmi yıllarını kapsayan beş yıllık dönemde, iki bin on bir iki bin on beş yıllarına göre yüzde otuz artarken, ithalatı yüzde elli dokuz azaldı. Amerika Birleşik Devletleri'den yapılan ithalattaki değişim de dikkat çekti. Türkiye'nin bu alanda Amerika Birleşik Devletleri'den yaptığı ithalat iki bin on altı iki bin yirmi döneminde yüzde seksen bir azaldı. Türkiye bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nden ithalat yapan üçüncü ülke konumundan on dokuzuncu ülke konumuna geldi. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, yaptığı değerlendirmede, bu sonuçlar hayal etmenin ve hayallerimiz için çalışmamızın bir karşılığıdır. Göreve geldiğimizde, Cumhurbaşkanımız bize bir görev verdi. Bağımsızlığımızın en önemli sac ayaklarından birinin, savunma sanayindeki bağımsızlıktan geçtiğini vurgulayan bir hedef. Bu bağımsızlığı sağlayabilmenin tek yolu da, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerinin sayısının artmasıyla sağlanabilmesiydi diye konuştu. Demir, her geçen gün savunma sanayi ihracatının arttığına ve dışa bağımlılığın azaldığına işaret ederek şunları kaydetti: Bugün dünyada yerli ve milli imkanlarla ürettiğimiz platformlarımız, adından söz ettirmeye ve göz kamaştırmaya başladı ki, bu başarı bir ekosistem başarısıdır. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda tüm paydaşlarımızla beraber, daha iyisi için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Türkiye, savunma alanında yaptığı yerli ve milli hamlelerle, önemli ülkelerle rekabet edecek boyuta geldi.
Birçok ülkenin talip olduğu Türk yapımı silahlar, sipariş üstüne sipariş alıyor. Son olarak, Türk savunma sanayisi firmalarının işbirliğiyle geliştirilen Vuran dört çarpı dört havan aracının ilk ihracatı Kosova'ya yapıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları ve operasyonel kabiliyetlerine yönelik girdileri ve geri dönüşleri doğrultusunda Vuran dört çarpı dört'ün farklı konfigürasyonları geliştirildi. Bu kapsamda B M C ve Aselsan tarafından geliştirilen Vuran dört çarpı dört havan aracı da güvenlik güçlerinin kullanımına sunuldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sahip olduğu muharebe tecrübesi ve vizyonunun Türk savunma sanayisinin dinamikleriyle buluşturularak Türk mühendisleri tarafından ürüne dönüştürülmesiyle ortaya çıkan Vuran dört çarpı dört havan aracı, Türk Silahlı Kuvvetleri referansıyla yurt dışında da ilgi gördü. Vuran dört çarpı dört havan aracının ilk ihracat haberi de Kosova'dan geldi. Son dönemde Balkanlara yönelik gerçekleştirdiği ihracat başarılarına bir yenisini ekleyen B M C, Vuran dört çarpı dört havan aracının ilk yurt dışı satışını Kosova Savunma Bakanlığı ile imzaladığı sözleşme kapsamında gerçekleştirdi. Vuran dört çarpı dört havan aracından ilk etapta iki adet üretilip teslim edilecek. Araçların üretimi B M C ve Aselsan ortaklığında yapılacak. Mehmetçik'in yeni süngüsü olarak nitelendirilen Aselsan'ın yüz yirmi milimetre havan silah sistemi Alkar'ın kullanıldığı araç, yüksek hareket ve beka kabiliyetiyle zorlu iklimsel ve coğrafi koşullarda görev yapabiliyor. Öte yandan, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Twitter hesabından yaptığı paylaşımla, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iki bin on dokuz yılında envanterine girmeye başlayan, B M C üretimi Vuran çok amaçlı dört çarpı dört taktik tekerlekli zırhlı aracın, Ç N R A entegreli olarak testlerde başarı gösterdiğini açıklamıştı. İsmail Demir açıklamasında, savunma sanayimiz kabiliyetlerini birleştiriyor, Mehmetçiğe sahada hızlı çözümler sunuyor. B M C üretimi Vuran aracına entegre edilen yüz yedi milim çok namlulu roketatar test atışında hedefi başarıyla vurdu. Tek sette on iki roket ateşleyen Ç N R A'lı Vuran Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrinde ifadelerini kullandı. yüz yedi milimlik çok namlulu roketatar silah sistemi, manevra birliklerinin ateş desteğinde, gece ve gündüz, her türlü hava koşulunda kullanılabilen bir silah sistemidir. Araca monteli, on iki çelik tüplü klasik yüz yedi milimlik pod monte edilmiş roketatar ile, hafif ve yüksek hareket kabiliyetli dört çarpı dört araçları sayesinde, küçük ve hafif manevra birliklerinin harekatını kolaylıkla destekleyebilir, bu birliklere sürekli, yakın ve yoğun ateş sağlayabilirler. Kasım iki bin on dokuz tarihi itibarıyla Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na iki yüz otuz adet Vuran zırhlı aracı teslim edilmişti.
Bahar Kalkanı Harekatı ve Barış Pınarı Harekatı'nda aktif olarak olarak, güvenlik birimlerimizce kullanılan Vuran araçlarının, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'na toplamda yedi yüz on üç adet teslimatı yapılacak. B M C tarafından geliştirilen çok amaçlı zırhlı araç Vuran dört çarpı dört, dokuz kişilik taşıma kapasitesi, yüksek koruma ve hareket kabiliyetiyle ön plana çıkıyor. Ayrıca Vuran dört çarpı dört monokok tipte zırhlı kabin ve camları, şok emici koltukları ile mayına ve balistik tehditlere karşı koruma sağlamakta. Vuran, ön ve arka kamera, otomatik yangın söndürme sistemi, merkezi lastik şişirme özelliği, uzaktan kumandalı otomatik silah istasyonu seçeneği ile de öne çıkıyor. Taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi ile terörizmle mücadele ve hudut görevleri kapsamında hassas nokta veya tesis koruma, karakollar arası devriye, konvoy koruması, bölge, nokta ve yol keşfi, fiziki sınır emniyetinin sağlanması görevlerini icra edebilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, zırhlı kara araçlarının ateş gücünü artıran silah taşıyıcı araçlar projesi kapsamında yeni nesil tank avcısı Kaplan teslimatı sayısı yirmi altıya ulaştı. Yerli olarak üretilen, orta menzilli tank savar silah sistemi füzelerinin kullanılacağı ilk araçların teslimatı da gerçekleştirildi. F N S S Genel Müdürü Nail Kurt, şirketin yürüttüğü projelere ilişkin basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Savunma sanayisinde otuz otuz beş yılda oluşturulan bir ekosistem bulunduğuna ve son yıllarda çok ciddi bir ivme kazanıldığına işaret eden Kurt, bu ivmeyi kaybetmemek lazım, çünkü tekrar ayağa kaldırıp yürütmek çok zor ve maliyetli olur. Bu ekosistemi yürütecek ve sürdürülebilirliği sağlayacak önlemlerin alınması gerekiyor. Olduğu gibi devam etse önlem almaya gerek yok ama, projelerde daralma, küçülme sektörün küçülmesine yol açabilecek daralmalar çok büyük ve olumsuz etkiler oluşturabilir. Projelerin devam etmesi, finansmanlarının sağlanmasıyla etkiler minimize edilebilir, çok aza çekilebilir ifadelerini kullandı.